Hepinize merhaba. Arda.
Efendim.
Bay bay.
Bay bay.
Daha güçlü. Masayı kır. <laughs> Ne yapıyorsun amına? Hepinize merhaba, ben bugün sizlere sonra gençler Turbo Sattayız. Bugün konum F P S arttıran e, mod, F P S arttıran e, bir tane program olacak. Tam bu sırada video like yorum atarsanız çok bol dersiniz abi. Yanımda da ya sen kimdin aga ya? İsmini vallahi unuttum.
Arda.
Ne?
Arda Arda.
Arda'ya da buradan selam. Arda'nın da kanalı açıklama kısmı var. Ona abone olmayan kanka başta ya başta bağır şalgam içtik kardeş, şalgam içtik ya.
Aga yalnız kulağımı siktin he. Korktum bir ara amına koyayım. Arkanda adam var, target atıyor. Ay, arkada ağzıma sıçıyorlar he.
Şey uçağa gelse şey yapma.
Arkana bak arkana!
Aa, ya ne bağırıyorsun lan?
<laughs> Lan yarım kalp.
Oo! Aa, bana geliyor şimdi de. Tamam.
<laughs>
Koş koş. Bu bizim sikecek her. Koş lan. <laughs> Neyse ben e, Arda'nın kanalı açıklama kısmı var.
Lan koşuyorum koşuyorum.
Ona da abone olun lütfen. Çünkü o da e, bizden birisi yani. Ona da bir destek çıkalım abi. Şu an kaç aboneydin aga sen?
Yine internetim gidiyor galiba.
Aga senin kaç abonen var diyorum.
Adam geliyor, kaç kaç.
Kaç abonen?
altmış da.
Kaç?
altmış da altmış.
altmış. Onu bir beş yüz yapalım gençler. Ee, beş yüz abone yapalım. Cidden altmış abonesi varmış. Gidin bir lütfen bir abone olun. Ee, sen ben demeyin. Belki bir, e, bir gün siz de bu videoya çıkacaksınız ve o da size abone olacak.
Eren arkanda.
Biliyorum aga, susar mısın? Şurada bir şey konuşuyoruz ama dur. E, ben hiç boktan şeyler aldım, yardım et bana. Bu arada e, siz de videoya eğer parayla falan gelmek istiyorsanız da Discord'uma beklerim yani Discord'da e, V I P satışları falan filan var Discord'da, çok güzel şeyler var. Ben bunu yakacağım, sen keseceksin, tamam mı? Salak oğlum.
Olta gitmiyor amına koyayım ya.
At sen, küfür etme, at sen bana.
Al.
Kılıcı at, kılıcı lan, kılıcı.
Al.
Tamam sal şimdi.
Al.
Yeter, al sen şunu da. Neyse ona boş ver, o, o, o yazık ona, gel sen gel.
Uçurayım mı?
Dur lan dur dur. Kır botumu hadi. Kır da üstüne düşeyim lan. <laughs> Öldüm lan. Dur dur.
Dur dur yumruklayacağım onu.
Biz bunu alacağız. Neyse beyler, ben şu an Allah çarpsın sırtımdan ter akıyor. E, cidden bu videoyu hızlı bir şekilde çekeceğim ve yarın sabah atacağım yani. Benim ustam benim canım çok az. Gel arkaya doğru kaçalım, bu bizim. Çünkü bir tarafımıza koyacak ve daha e, ev boş, daha otur falan çekemedik yani. O yüzden hızlı çıkaracağız değil mi kanki? Sen çekmişsin öyle duydum. Neyse hemen beyler, Allah çarpsın sırtından bak damla damla ter akıyor bak, yemin ediyorum sana.
Aynen. Ben çektim ben.
Abi Ve bu arada açıklamada oğlum benim de değil çünkü videoda bak bak vantilatör için bak ses, gelen sese bak bak.
Oğlum benim de vantilatör açık değil.
Size belki gelir beyler, size videodakiler gelir ama bak bak sese bak of. <laughs>
Arkadakiler ağzımıza sıçacak.
Neyse ben vantilatörü kapatıyorum çünkü ses geliyordur büyük ihtimalle. Aynen onları fark ettim ben de direkt. Kaç abi. Cidden develer Arda'ya abone olmayı unutmayın. Cidden kendisinin güzel bir kanalı var. Aga sen neler çekiyorsun içerik olarak?
Ben normal su var ya.
Ya o da benim gibi beyler soğa gelmiş falan filan böyle takılıyor yani. Onu da bir gidip abone olsanız sevinirim yani. Kanka gel bak, biz şurada chest vardı galiba. O chest'e gidelim bir yemek memek toplayalım. Bak işte atlara varmış bak.
Tamam.
Of gel gel, çok güzel bir chest buldum gel. Neredesin? Ha burası spin knife chart'ı açık al.
<laughs> Yanındayım.
Zaten Pidbedlion hepimizi banladı beyler. <laughs> Haberiniz olsun yani, arasında ben de kaynadım. Attım yapayım yapayım. İki tane yanıt geldi, bir tanesine diyor Starlight diyor git diyor Pokenik'e diyor sor diyor Pokenik diyor yapacak diyor. Diğerinde ee, tane Bedlion'un botu ee, seni cevaplamışlar falan diyor öyle ne bileyim bok çok çok boktan bir sistem var Bedlion'un. Ve Bedlion'un teşekkür ederim, ben neden bağlandım hiç fikrim yok. Galiba Huzuni ile birini trolledim ya kanka, ondan sonra kalmış Huzuni bende galiba, o yüzden bilgisayarı mı taradılar artık ne yaptılarsa hackmek anlaşılmış yani bir bok olmuş. Ondan da buradan tamamına koyayım. <laughs> Bana tanır. Sen ne yapıyorsun?
Ben
<laughs>
var ya bir an öleceğim diye.
Banlandın sandım ya vallahi bak fly ya uç havada kaldın diye.
Dur laga girdim. Aa, oha açtım.
Oğlum açılıyor zaten. Ana aç lan.
Aga hayır ben ondan değil bilmiyordum biliyor musun?
Kanka onu ben de yapıyorum bazen. Şansa var. Ha bak burada bok gibi bir yer var. Gel tanış. Aa burası çıkışmış. Gel bakayım gel gel. Sen sıkıyorsa çık lan buradan. Lan ol oltam kırıldı dur.
Aga vurulmuyor öyle bir laglıyım ki.
Oltam oltam sen kardeş oltam kırılıyor. Neyse beyler ben hemen konumuzdan devam edeceğim. F P S arttıran mod abi. F P S mod diyorum. F P S arttıran bir tane program var gençler. Ee, F P S nasıl arttırıyor diyecekseniz onu kuruyorsunuz, galiba bilgisayarı tam çalıştırıyor yani. Bilgisayarın her ekran kartını falan filan böyle iyice zorluyor ve tam tam gelen F P S sağlıyor. Benim bilgisayar çöplendi beyler, iyice çöp ama sekiz gigabayt ekran kartı var. Ama iyice boklaştı iyice. Ben e, bu hafta sonu format falan atacağım. E, şu anda ben e, normalde seksen F P S oldum, şu an yüz yirmi yüz otuz alıyorum. Cidden küçücük bir etkisi olsa bile baya yani bilgisayardan bilgisayara göre değişir. Bence etkisi var yani. Açıklamada da kurulma linki var. Bunu bir tane yabancı kanaldan gördüm. Ona e, söyleyeyim buradan. Yabancının ismini aa, sen adam sandım kanka sen.
Adam mı var? Dur. Sanki birini gördüm.
<laughs>
Yukarıda chest aldın mı?
Aldım her şeyi, her bok aldım. En üsttekini almadım kanka, en üsttekine çık.
Çıkayım o zaman. Yalnız yemeğim var mı? Açlıktan gebereceğim.
Ben de gebereceğim. Sıkıntı yok, beraber gebeririz.
<laughs> Suriyeli gibi dolaşıyoruz ya.
Evet, su buradan F P S'ler neyse. Bak inek oha oha inek oha inek uz <laughs>
Oha! Yine uçuyor.
İnek uzaylılara merhaba demeye çık. What? Bu ne lan cidden?
İki diyen var.
Kanki.
Oğlum bu ne biçim bir pek hiçbir şey anlaşılmıyor.
Pekin ismi ne?
Efendim.
Dur. Söyleyeyim.
Uzatma boşver. Ortaya gel kanka, ortada direkt kasılak. Ama şöyle tekne. Oh my god. Oh.
Aga o uçan ineğim ben oradayım. Ha gördüm seni. <laughs> Aa Golden Apple'ım varmış. Ha Need for Speed. Eren yavaşla. Şehrim yok. Aga al sen şunları.
Ben böyle gideceğim.
Oha iki tane diamond attın. Nerede lan?
Burada kan kanki yok ya, diamond falan yok oğlum.
Ha şimdi geliyor.
Kanki diamondları atsana.
Attım lan.
Alo.
Ayşe. Alo.
Aga senin netin falan mı gidiyor? Ve bu arada dediğim gibi Discord'dan dediğim gibi böyle alımlar falan yapılıyor Discord'dan, hepinizi bekliyorum gençler. Ee, Arda'ya da abone olmayı unutmayın, değil mi Arda?
Aynen.
Ee, o konu o işte o şey programı açıyorsunuz. Program size soruyor, bir dakika. <laughs> Ee, şey <clears throat> elhamdülillah. O program size soruyor diyor. Ee,
Oğlum dur sesi kısıyorum ya dur dur.
o, o şey size soruyor. E, program e, oyun hızlandırılsın mı diye soruyor. Siz yes diyorsunuz. E, bir azıcık F P S fırlıyor, böyle azıcık çıkıyor, sonra düşüyor. Sonra yine yükseliyor, böyle yükselerek kalıyor sonra. Çok güzel oluyor yani, çok hoş. Dediğim gibi açıklamadan da indirebilirsiniz. Eğer açıklamaya koymadıysam da Allah belanı versin, çünkü büyük ihtimalle koymayacağım. Koymayı unuturum ben, öyle bir malım. Neyse. Hemen şunu Q'yu alalım. Q burada, tamam. Ve bu arada çok büyük, büyük bir pro U H C oynadığım için günün dört U H C'sine giriyorum yani. O yüzden e, çok proyum.
Eren bence gitmeyelim.
Diamond abi. Oh, woohoo! Gidelim, biz acıyı severiz.
Eren.
Koş lan koş.
Beni beni hiç sayma valla ben burada F C olabilirim. Lan ne yapıyorsun? Eren!
Ben.
Eren grup seks yapıyorlar Eren!
<laughs> Ha öldü. Beyler amacımızı başardık, bir kişi daha öldü. Beyler bir şey soracağım. Ee, bu videoyu atsam benim büyük ihtimalle bir taraflarına gömersiniz. Ben videonun eğlencesine bakarım beyler. Video attım attım önemli değil. Videonun eğlencesine bakarım. Ee, bence video hapşurdum falan, böyle video biraz bok oldu ama neyse, e, bunu atacağım. Yarın çünkü yine doktorum var. Bugün de doktorum vardı. Ya benim diş doktoru ağzımı açıyor, bir şeyler takıyor, onu çıkarıyor, onu takıyor, bir şeyler yapıyor işte. O yüzden Arda'ya da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.